İşte madde bağımlısı olduğu söylenen bir kişinin annesini öldürdükten sonra söylemek istemiyorum ama başını kesip balkondan attığını gördük. Yani vahşice bir şeydi. Senin de bu konuyla alakalı paylaşımını gördük. Tabii bizler de medyada bunu izledik ama yani insanlık nereye gidiyor Seyfullah Hocam? İnsanlara neler oluyor? İnsanlar niye bu duruma düştüler? İslam'dan uzak oldukları için mi?
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Öncelikle bizim bilmemiz gereken bir düstur var ki nahnu kavmun a'azzanallahu bil İslam fe in ibtagayna gayrel İslam edillanallah. Biz Allah'ın kendilerini İslam ile izzetlendirdiği bir topluluğuz. İslam'dan başka izzet arayışı içerisine girersek Allah Azze ve Celle bizi zillet bataklığında boğar. Bunu düstur haline getirdikten sonra bir Müslümanın hayatının tek şekillendiricisi vardır. O da İslam. Bu kadar net. Bizim neye gülüp neye ağlayacağımızı, neye sevinip neyden uzak duracağımızı, neye itina gösterip neyden imtina edeceğimizi akidemiz belirler. Şeriat-ı Garra-i Muhammediye belirler. Bu yüzden biz yalnızca İslam, sadece İslam, Allah'ın dini İslam diyerek yola çıkar ve İslami bir düstur ile hayatımıza bazı şeyleri dahil eder, bazı şeyleri de hayatımızdan def ederiz, işte onu kovarız. Neden? Çünkü Allah Azze ve Celle istiyorsa hayatımızda yeri vardır, başımızın üstünde yeri vardır. Şanı yüce Allah Azze ve Celle istemiyorsa zerre kadar umurumuzda bile değildir. Şimdi hayatına İslam ile çeki düzen vermeyip, laiklik ile işte benzeri ırkçılıklarla, akımlarla, saçma sapan dinlerle, batıl görüşlerle, dünyevi görüşlerle, beşeri unsurların fikir ve düşünce tatileriyle çeki düzen vermeye, şekil vermeye çalışan insanlar hem mutluluğu tadamamakta hem de bir başkasının mutluluğu tadabilme ihtimalini gasp edebilecek şekilde adımlar atmayı kendilerine vazife bilmektedir. Yani Allah'ın davasına gönül veren insanın mutluluğu kadar mutluluk bulma ihtimali söz konusu bile değildir. O yüzden şu hakikati dile getirmek durumundayız. Bizim için iyi ve güzel olan ne varsa bir diğer adı İslam'dır. Bizim için iyi ve güzel olan her şey İslam'ın içinde ve İslam'dan bulunmayan, İslam'ın içinde bulunmayan her şey de iyi ve güzel olarak değerlendirilmeyecek kapsam içinde değerlendirilir. Bu kadar açık ve nettir. Bu kişi birçok resmi var. Önceki resimlerinden biri var, diyor. Hayatımda bir kadın tanıdım.
Ona da anne demek yetiyor. Yani annesini bu kadar seven veya bu şekilde artık reklam yapmıyorsa, maalesef ki biliyorsunuz sosyal medyada sürekli sevgiler, saygılar artık reklama dönüştü. Eşlerin birbirine olan sevgisi, ebeveynlerin birbirine olan sevgisi, anne ve babanın çocuğuna, çocuğun anne ve babaya olan sevgisi sadece sosyal medya reklam aracı unsuru haline getirildiğinden dolayı bu çocuğun sevgisinin maalesef ki içeriğini takdir edemiyoruz. Lakin biz hakikat olduğunu varsayarak yola revan olduğumuzda bu çocuğun annesini çok sevdiğini ve bu yüzden sadece anne demenin kendisini mutlu edecek bir kadın olmasının kendisine mutluluk verdiğini anlayabiliyoruz. Bu kişi 5 yıl sonra canice annesini öldürmekle kalmıyor. Annesinin kafasını kesip sokağa atıyor. Bakın, cinnet hali denen bir hal vardır. Cinnet geçirirsiniz, öldürürsünüz, biter. Ama burada cinnet halinin ötesinde bir durum var. Öldürmekle kalmıyor, kafasını kesiyor. İnsan kafası öyle kolay kesilen bir şey değil. Bütün o omurların tamamını koparıyor, tendonları koparıyor, damarları koparıyor, boyun bağlantısını omurilik soğancığına bağlayan o bağlantı kemiğinin olduğu yeri hepsini koparıyor. Kafayı alıyor, bir de sokağa atıyor. Ve orada yani onursuzun birisi o çocuğu diye bağırıyor. Ölen anne, adam hala anneye küfrediyor. Ömer abi dondurama. Sesim geliyor mu?
Evet hocam, sesin geliyor.
İkincisi alkol ve alkol ürünleri. Kişi alkol kullanmaya başladıkça, alkolik oldukça, alkolü normal gördükçe alkol kendisini daha farklı arayışlara sevk edebiliyor. Bu yüzden Alemler Sultanı sallallahu teala aleyhi ve sellem içki bütün kötülüklerin anasıdır diye buyuruyor. İçki içip sarhoş olmaya alışan bir kişi uyuşturucuyu da normal görüyor, zinayı da normal görüyor, adam öldürmeyi de normal görüyor. Birçok sıkıntıyı artık normal görmeye başlıyor. Zira zihninin tam manada kamil bir şekilde düşünmesinden mustani olduğu için, düşünmesinden mahrum olduğu için ve buna alıştığı için, buna artık sürekli hayatında olmasına yönelik bir alışkanlık kesbettiği için ona benzer olan veya onu çağrıştıran veya o halde keyif veren her türlü hali normal görmeye başlıyor. Birincisi ise yanlış eğitim. Maalesef ki eğitim metodumuz ciddi anlamda yanlış olduğu için, İslam'dan nasibini almadığı için, İslam'dan uzak olduğu için ve nihayetinde artık insanlar kendi ilmi dünyalarında, kendi bilgi birikimlerini sosyal medyaya borçlu oldukları için, yani insanoğlunun şu anki birikimi sadece sosyal medya bataklığına bağlı olduğu için alınan yanlış eğitimler ve alkole tepki verilmemesi, alkolün insani bir ihtiyaçmış gibi lanse edilip gösterilip hatta savunulup müdafaa edilmesi Ve nihayetinde de artık alkolün bu tür şeylere kapı açması insanların böyle akıl almaz kan dondurucu eylemlere girişmesine sebebiyet verebiliyor. Enes Batur denen fitne hamalı YouTuber. Bu geçenlerde çocuklara arada bir arkadaşlarınızla sosyalleşmek için alkol içebilirsiniz demişti. Şu an insanları neye özendirdikleri aşikar değil mi? Çocuklarımız özendirildikleri şey neticesinde alkole bağımlı oluyorlar. Alkole bağımlı olmaları neticesinde beyin hücrelerinde ölme gerçekleşiyor. Vücutta kendini yenilemeyen tek hücre beyin hücresidir. Ölen beyin hücreleri neticesinde düşünme melekesini yitiren çocuklar veya gençler bir zaman sonra artık uyuşturucuyla battı balık yan gider kabiliğinden normal görmeye başlıyor. Ve bir zaman sonra uyuşturucu müptelası olan birey o uyuşturucuyu elde edebilmek için yapabileceği her şeyin sınırını zorluyor. Nihayetinde hala uyuşturucu elde edebilmek için paraya ihtiyacı varsa artık yapamayacaklarını da yapabilir hale getiriyor. Kimi uyuşturucu müptelası bayanlar artık bedenini satıyorlar. Kimi uyuşturucu müptelası adamlar parasız kalınca evini, arabasını, barkını, her şeyini sattıktan sonra işin ortasına namuslarını koyuyorlar. Ve nihayetinde ahlak yoksunu, kişilik fukarası bir topluluk inşa edilmiş oluyor. O yüzden eğitimini İslam'dan almayan her eğitim sistemi batıldır. Kişileri ilerletemez, refah seviyesini yükseltir ama medeniyet ve kişilik seviyesini yükseltemez. İkincisi, alkol normal görülebilecek bir şey değildir. Alkole ciddi anlamda tepki verilmesi gerekir. Alkolün meskun mahalde şu an biliyorsunuz yasaktır ve bununla ilgili meskun mahalde alkol tüketen bir kişiye şikayet ettiğinizde kabahatler kanunundan en az 3000 lira ceza yiyor. Acımayın ya. Baktınız parkta, çayırda, deniz kenarında bir yerde alkol tüketen birini gördünüz, polisi arayın. Kamuya açık yerde, halka açık yerde, meskun mahalde, falanca adresin olduğu yerde, falanca mekanda, falanca mevkide bir şahsın, iki şahsın, üç şahsın alkol tükettiğini görüyoruz. Sadece bunu deyin geçin. Onlar ceza alıyorlar ve en az 3000 lira yiyorlar. Bu şekilde yapa yapa onları toplumda azaltabiliriz. Çünkü para cezası ödeye ödeye bakacaklardır ve nihayetinde insanların gözü önünde içmeyecekler ve insanların gözü önünde içmedikçe artık insanları buna teşvik edip özendirmeyecekler. Gençler maalesef ki özeniyor. Bizler kokusunu bile duyduğumuzda midemiz bulanıyorken, tiksiniyorken gençler o kadar merak ediyorlar ki bunu akıl almaz bir şeymiş gibi görüyorlar. Ve bu merakları kendilerine nihayet alkolün de türevleri sayılabilecek olan uyuşturucu türlerine yöneltebiliyor ve bir zaman sonra uyuşturucuya kapılarını açabiliyorlar. Sözün özü, Eğitimin İslam'a dayanması gerekir. Alkolle alakalı ciddi adımların ve yaptırımların atılması gerekir, yapılması gerekir. Ve uyuşturucu mevzusu sıradan basit görülemeyecek kadar tehlikeli bir mevzu olduğu için bunun çok ciddi anlamda yaptırımının olması gerekir. Nedir bunun yaptırımı? Annesinin kafasını sokağın ortasına keserek atan çocuğun o gün akşam idam edilip öldürülmesi lazımdı. O da herkesin gözü önünde canlı yayına verilerek öldürülmesi lazımdı. Hiç kimse burada ajitasyon yapma hakkına sahip değildir. Kaçıncı yüzyıldayız falan filan deme haklarına sahip değildir. Amerika bizi kınar. Canı cehennem Amerika'nın. Bana ne Amerika'dan? Amerika Afganistan'da bütün dünyanın gözü önünde canlı yayında vererek Afganları öldürdüğünde, Pakistanlıları öldürdüğünde, Çeçenya'da Ruslar kıyım yaptığında, Doğu Türkistan'da Çinliler kıyım yaptığında kimse onları kınamadı. Biz namus telakkisini yitirerek kendi annesini satacak veya annesini öldürecek kadar canileşen, bir bebeğe tecavüz edecek, bir hayvana tecavüz edecek kadar düşen insanların idam edilmesi taraftarıyız ki onların idam edilmesi nihayetinde suçun caydırıcılığı düsturu gereğince insanların suçtan azade olmasından, suçtan uzak düşmesinden ciddi anlamda kişilerin bu suça karışmamasına sebebiyet verecek kadar yaptırıcıdır, caydırıcıdır. Biz cezaların caydırıcı olmaması dolayısıyla ciddi anlamda suçlarla haşır neşir olan bir toplum olduk. Bir tecavüze uğrayan bir bayanın babası tecavüz eden kişinin hapisten çıktığını gördüğünde ağlayarak yıkılıp şöyle demişti: Tosun gibi olmuş, devletimiz ona çok iyi bakmış. Ne kadar ağır bir cümle. Peki ya bu babanın yüreğinin soğuması hiç mi önemli değil? Bu baba yüreğini soğutmamalı mı? İslam asla bireylerin yüreklerinin yangın içinde kalmasına müsaade etmez, müsamaha göstermez. Yüreği yangın yeri olan, yüreği yanan ebeveynlerin, annelerin, babaların yanan yüreklerinin soğuması adına İslam tezelden onların öldürülmesine, onların ciddi anlamda caydırıcı bir şekilde toplumdan uzaklaştırılmasına, toplumdan izale edilmesine, toplumdan temizlenmesine, tecrit edilmesine hükmeder ve siz sabah ağlayan bir çift göz gördüğünüzde akşam dar ağacında sallanan, akşam dar ağacında intikamı alınan bir birey görürsünüz. İslam, Allah Azze ve Celle ayette buyurur ki وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ hayatun. Sizin için kısasta hayat vardır. Çünkü kısas dişe diş, kana kan, cana can bir mücadeledir. Kısas nedir? Senin canını yakanın canının yandığını görerek senin yeniden hayata tutunabilmen. Adamın zaten oğlu ölmüş, kızı ölmüş, annesi ölmüş, babası ölmüş. Herhangi bir yaptırım uygulanmayınca bu adam ikinci kez ölüyor. Lakin siz Bu adamın annesinin, babasının, evladının intikamını alacak şekilde kısas uygulayıp bunu toplumun gözü önünde ibret alem olsun diye dar ağacında sallandırırsanız, ki istiklal mahkemelerinde izzetli İslam alimlerini sallandıranların kulağı çınlasın. Onlar bunu yaptığında toplumu ciddi anlamda bastırabilmişti. Yani Müslüman kesimi bile bastırabilmişlerdi. Şu an onların evlatları bunu canice ve vahşice görüyorlar. Lakin istiklal mahkemelerine söz geldiğinde onu ayakta alkışlıyorlar. Bu da onların cehaleti maalesef. Lakin buradaki parantezi kapatıp böyle bir şeyle gündemi işgal etmeye gerek yok. Siz akşamına bir dar ağacı kurup ibret alem olsun diye İslam düşmanı zihniyetin, Kur'an'a ve sünnete düşman zihniyetin, gerçekten İslam toplumunun, şeriat toplumunun tesis edilmesinin önünde engel teşkil edecek ahlaksızların asılmasını bütün insanlığa izletirseniz hem suç oranında düşme olur çünkü ceza caydırıcı, hem de ibret alem olur. İnsanlar ciddi anlamda kendilerine düzen verir ve hem de yüreği yangın yeri olan bireylerin yüreklerindeki ateş söndürülür, yürekleri soğutulur.
Yani <clears throat> Seyfullah Hocam, bizler o gün o olaydan sonra ben ortamda böyle arkadaşlara dedim işte. Dedim ki biz şeriattan bahsettiğimiz zaman dikkat edersen böyle şeyler oluyor. İşte sokak röportajları falan oluyor. Orada şeriattan bahsettiklerinde şeriat mı laiklik mi diye herkes ya işte şeriat kafa kesmedir, şeriat bilmem nedir, şeriat şudur budur. Laikliği biz istiyoruz falan. İşte laikliği isteyen bir toplum maalesef bunu da görmek zorunda kalır. Artık ekranda mı görür, göz önünde mi görür?
Şunu açıklayayım.
Şimdi
Şeriat tesis edilirken, şeriat devleti kurulurken kanlar akıtılmadı, idamlar olmadı, kafalar kesilmedi.
hocam
Ama laiklik sistemi Türkiye'de terettüp edilirken on binlerce İslam büyüğü, İslam alimi öldürüldü, katledildi. Sözün özü, şeriat kafa kesmektir diyenler, kafa kesenlerin ta kendileri.
evet. Seyfullah Hocam buna mukabil mesela Kur'an-ı Kerim'de Şuara suresi 42 ile 30 diyor ki başınıza gelen her musibet kendi yapıp ettikleriniz yüzündendir. Allah birçoğunu da bağışlar diyor. Yani bu başımıza gelenlerin hepsi kendi yapıp ettiklerimizdendir. Doğru mu Seyfullah Hocam?
Tabii ki abi, biz kendi yapıp kendi ettiklerimizden ötürü şanı yüce Allah Azze ve Celle'nin iptilasına düçar olmuş durumdayız. Şu an biz yanlış bir eğitim sistemine rıza gösteriyoruz. Biz toplumda ahlaksızlığın normalleştirilmesine tepki vermiyoruz. Toplum çok rahat dejenere oldu. Önceden anne babalarımız bile yan yana yürürken anlatıyorlar. Kadın bir adım geride gidermiş. Erkeğin gölgesinde erkek onu koruyarak gidermiş. Hem karı koca olmalarına rağmen sokak ortasında hani Kocası olmayan vardır, dul olan vardır. Yüreğindeki yangın tekrardan alevlenmesin diye saygı duyulduğundan hem de toplumun içerisinde bunlar normalleştirilmesin diye böyle yürüyorlardı. Şimdi sokağın ortasında ilişkiye giriliyor. Ya bizim abi diyor ki biz sahil kenarında gördük iki erkek ortada bir kız, ikisi birden kızı öpüyordu. Yani bir kız iki erkekle alenen sokağın ortasında ilişkiye giriyordu. Biz tepki verdik, bağırdık, çağırdık, kız bir cingar çıktı. Bizi taciz mi ediyorsunuz, tecavüzcü müsünüz, arayın polisi, kadının beyanı esastır, ben bunları hapse attıracağım dedi diyor. Biz hiçbir şey diyemedik, oradan gitmek zorunda kaldık diyor. Allah aşkına ya. Ya bu kan dondurucu değil mi? Şu anki sistem Müslümanlara yaşam hakkı tanımıyor. Benim bir arkadaşım var Yusuf diye. Bir okulda din kültürü öğretmeni. Bir köşe yapılmış. Köşeye Allah ve Muhammed lafzayı celallerini asmış. Bir tane ateist birisi gelmiş, ateist bir öğretmen indirmiş, bu laikliğe aykırıdır diye. Asıl senin yaptığın laikliğe aykırı. Laiklik hani her dine, her bireye aynı mesafede durmaktı. O okulda Müslümanlar hepsi Müslüman, din olarak hepsi Müslüman olduğu için Müslüman bireyler Resulullah'ın adını, Allah Celle Celaluhu'nun adını görmek istemiş duvarda. Siz laikliğe aykırı diye indiriyorsunuz, yaptığınız eylemin kendisi laikliğe aykırı. Arkadaş da demiş ki peki duvara önceden pano yazmıştı, duvara kazıyarak yapmış. Demiş ki hadi adamsan gel de laiklik maiklik ne zımbırtıysa aykırı diye indir. Hadi adamsan yap. Yani sizin anladığınız dil bu mu? Biz size nezaketle anlattığımız halde siz atalarınızın izinden giderek sürekli şiddete, sürekli kavgaya, sürekli katliama meyyal tavırlar takınıyor, adımlar atıyorsunuz.